Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize fincanımız, hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin, uymayanlar evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Hepimizin bambaşka sınavları var arkadaşlar. Ben de her zaman şunu söylüyorum. Ne yaşanırsa yaşansın, ilahi adalete teslim etmek en doğrusu her zaman. Siz yüreğinizdeki sıkıntı ettiğiniz konuya odaklanarak dinleyin bakalım. Neyse halimiz o çıksın falımızda bize enerji olarak rehberlik etsin diyorum her zaman. Şimdi neyse halimiz o çıksın falımıza dedikten sonra da size göstereceğim. Şöyle yüreğinizin ortası çöreklenmiş, çukur oluşmuş. Yani zaten bu çukur belirliymiş de bir konu da belirginmiş aslında. Şimdi şöyle bir şey söylemek isterim. Hay ay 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 arkadaşlar, siz burada 3 kişi kavga ediyorsunuz ve 3 kişi bir şeyin üstüne çullanmış gibisiniz. Zaten dışarıda bazı belirsizlikler var. Bu da sizin canınızı daha da sıkmaya sebebiyet veriyor. Bu şu demek Türkçesi: senin uğraştığın konuyla alakalı hem etrafın etkisi var, hem de 3 kişiyi ilgilendiren bir konu zaten bu. Şimdi şöyle diyebilirim. 3 kişi bir şeyin mücadelesini vereceksiniz ama ortada netlik olmadığı için sanırım ne yapacağınızı bilemez durumda bir görsel bu. Ve bununla alakalı bir yol açalım demiş. Bir kişi demiş ki bakın biz bu işi en iyisi şöyle yapalım dedikten sonra yine bir çözüm bulmaya çalışılmış. Aşağıdan üstten, yani iki kanaldan bir mücadele durumu var. Şöyle diyebilirim buraya. Dışarıdan dediğim iş konuları olabilir. Evin dışındaki konular olabilir. İçeriden alt kısmı ise sadece aile bireyleri ve aileden kan bağı, can bağı olduğunuz insanlarla aslında mücadele haliniz var. O yüzden sağlı sollu hayat beni neden yoruyorsun? Yoruyor bir şekilde gerçekten hayat. Üzücü ama böyle. Şimdi her ne olmuşsa aslında şöyle olmuş. İki konuyla ilgili üç kişinin bir konuda özellikle çözüm bulmaya çalışması ama diğer konuda da çözüm bulamayınca sizin gerçekten hayata ya da bu olaylara karşı biraz negatif yansımanız olmuş. Bir yol bulunmuş burada, çok temiz ama aile içerisindeki konular kesinlikle dedikodu ve bol abartmalı zaman dilimi de var. Bayağı şey diyor yani. Resmen Şimdi şöyle bir gerçek var her şeyden önce. Bu yol güzel açılmış ama aile içerisindeki konuşmalar başka, bu başka. Yani arkadaşlar gerçekten ikisini ayırt etmeye çalışırken ben şu an size birazcık karışık yorumlamış olabilirim ama siz karışıksınız. Yani bu pazartesi günü işle ilgili bir olay yaşıyorsunuz. Pazartesi öğleden sonra evle ilgili, salı sabahı evle ilgili, salı öğleden sonra işle ilgili falan gibi böyle bir sağlı bir sollu mücadele haliniz var. Birisiyle çok net konuşmuşsunuz. Böyle bildiğiniz bumeranglar dizilmiş sıra sıra atılmış üstünüze, tekrara düşen konularla alakalı bir türlü halledemedik dediğiniz bir şey. Evin içerisinde bir mikser var, gelip gelip karıştırıyor maalesef. Dışarıdaki bilinmezlikle daha çözülememiş. Bu da sizi işte biraz depresyonda, biraz bunalımlı, biraz şunlu, biraz bunlu dediğiniz bir karaktere bürünüyorsunuz ister istemez. Çok haklı olarak aslında. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bu hafta artık ne? Şimdi yeni bir ay, yeni bir enerji olsun hepimize tabii ki de. Şimdi şurada şunu görüyorum mesela. Çok az bir zaman dilimi kaldığını görüyorum. Şuradaki iki kişi kafa kafaya vermiş. Hadi bir ha gayret, ha gayret. Yani güreşe yenilmiş pehlivanlar gibisiniz. Bir konuda inat etmişsiniz. Çok da doğru olanı yapıyorsunuz. Çünkü hakkınızın olduğunu düşünüyorsunuz. Sadece çift konulu olması ya da hem o hem bu dediğiniz olması sizi biraz güçsüz, takatsiz, gıcık, uyuz, sinir. Hani böyle dersin ya kendi kendine hakaret edersin böyle ama bu tarz kelimelerle tabii ki de. İşte böyle hani bugün çok gıcık bir gün, bugün çok uyuz bir gün, bugün çok sinirli bir gün falan diye kendi kendinize enerjiniz negatif. Çünkü çok haklısınız. Benden bir tane daha ben lazım enerjisi alıyorum, anlatabildim mi? Bu da sizi işte böyle yüreğinizin ortasını oyulmuş kılar. Çok haklı olarak oyulmuş kılar. Bakın, atamam dediğiniz imzayı atacaksınız. Netleşmez dediğiniz olay da netleşecek. Bunun için çok bir vade de yok. Zaten ayın daha başındayız. 15'ine kadar siz bir noktada kesinlikle bazı kararları almış olacaksınız. Sadece karşı taraftan bir kişi, yalnız karşı taraftan bir kişi böyle bayağı uçuruma atlıyor gibi çıkmış. Şurasına bakın şimdi. Şurası böyle bayağı uçuruma atıyor kendisini gibi. Denge kurmak zorundasınız. Buyurun. <laughs> Ne diyorsun Buket? Ne dengesi? Allah'ını seversen denge mi kaldı insanda? Çok haklısınız. Burada karşıdaki konu, iş, kişi, durum, olay ne olursa olsun. Yani o kadar çok net bir karar vermek zorundasınız ki şöyle. Diyor ki Eğer sen kırmızıyı seçersen de kırmızı çok çabuk işte kirlenir de çok cart diye belli olur. Kırmızıyı mı seçeceksin? Eğer sen beyazı seçeceksen de beyazda işte toz olur, söz olur falandır ya hani misal. Yani senin önündeki iki tane seçeneğinin de artısı ve eksisi mevcut. Senin bunları çok doğru analiz etmek zorundasın. Birisi çok badozlama atlıyor. Yani aslında koşulsuz şartsız atlayan ve uçuruma doğru kendisini atmış bir insan var. Sen herkesi kontrol edemezsin ve her koyun da kendi bacağından asılır. Sen kendine bunu kural belli ki bu kuralı şey yapmamalısın. Ekim ayının 15'inden sonra kendi hayatına rahatla bakabilesin diyor aslında burası, biliyor musunuz? Resmen aldığım enerji, yani gördüğüm görsel bu. Çünkü siz Ekim'in 15'inden sonra az önce bahsettiğimiz 3 kişi vardı ya, işte bir şekilde sıkıntıdaydınız. Birisi bir yol çözmeye çalışıyordu. Belki de o yol çözmeye çalışan, yani yolu bulmaya çalışan kişi belki de sizdiniz. Her videomda bir hapşırıyorum arkadaşlar. <laughs> Çok özür diliyorum sizlerden. Çünkü direnmeye çalışıyorum. Hastalanmamaya çalışıyorum. Malum okulda hastalık sezonunu açıyor çocuklar. Hop hemen ebeveynlere getirelim bakalım kaç kişi hastalanabilir biliyorsunuz ki. Güçlü kalmak için bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama yani. <laughs> Şimdi şöyle bir şey söylemek isterim. 3 kişinin, az önce bahsettiğimiz o 3 kişinin halay çekişi var. Bayağı halay çekiyorsunuz yani. Bu da tabii ki de iyi bir şey. Bu da ne demek biliyor musunuz? Ekim ayından sonra hadi gözün aydın gibi bir durum. Şimdi bak, küçük bir bumerang. Yani aslında bu tekrarı olan noktalarda artık daha azalan konular, daha dikkat et, yani çok da önemli değil dediğiniz durumlar var. Küçük küçük tekrara aldığınız bir. Şimdi şunu söylemek isterim. Aşağıda böyle bir grup insanın aslında bir yerde toplandıkları ve ikişerli konuşmalarla size bir haber gönderdiklerini, daha doğrusu sizin bu halay durumunuz, bir şekilde bir şeyi tekrar eden, hafifleyen konularla ilgili belki de Tekrar edişiyle de mi ilgili konuşabilirler? Yoksa tekrar ettikten sonraki sizin tutumunuzun, güçlülüğünüzün müdür konuşulması, onu çok bilemiyorum. Ama şunu biliyorum ki çok net bir şekilde o ekipteki o arkadaşlar size bakıp hani adınıza çok büyük zararlar veremezler artık. Etrafınızdan kişi silmiş olacaksınız. Eski ben değilim artık der gibisiniz arkadaşlar. Önceden herkese tamam diyen, işte susan yutan, görmezden gelen, bir şekilde alttan alan falan diye devam edermiş. Ama o kadar çok net kaburganız artık netleşmiş gibi demişsiniz ki ben af buyurun ama darbe yemekten, darbe yemenin nasıl bir şey olduğunu çok net öğrendiğim için de artık çok da kimselere eyvallahım olmaz der gibi çıkmışsınız. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz Kasım ayını çok daha rahat atlatırsınız. Halayı da Ekim sonunda çekersiniz. O yüzden önünüzde hafifleyici, belki de aynı tempoda devam edecek bir gündeminiz varsa bile 15 gün sürer diyor. Bak içindeki o oyuk, o içindeki aslında sıkıntı bir şekilde eyvah dediğin nokta artık gittikçe rahatlıyor her şeyden önce. Ev mi alıyorsunuz? Evde dekorasyon mu değiştiriyorsunuz? Evde perde, halı, eşya vesaire midir bilemedim. Ama net iki tarafta bir konuda kafa kafaya vermiş. Anahtarı çıkartmış. Anahtarla ilgili etrafında o konularla ilgili birilerine danışmış ve sonrasında tertemiz muradına ermiş görseli var. Direkt aşkla alakalı girdim çünkü evlilik evinizde bir koca anahtar duruyor. Yani ev alabilir miyiz, satabilir miyiz, taşınabilir miyiz diyenler için özellikle varsa böyle bir beklentisi olanlar diyebiliyorum ki tabii bu konularla sizin aranızda şu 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 şunlar şunlar olmuş diyorum. Bunun dışında aile ortamıyla alakalı artık şey hali var. Ben ne desem boş hali var, biliyor musunuz? Yani çünkü o kadar artık insanları tanımış. Yani özellikle iki kişi mesela yan yana duruyorlar. Siz de böyle üç kişi, ben üç kardeş ya da üç aile bireyi olarak bakıyorum olaya. Belki de olayın içinde üç kişi vardır. Şimdi tam da bilemiyorum ama netice itibariyle şey hali var yani. Diyor ki burası bana, siz bir üç kişi olarak kendi hallerinde samimi ve aynı düşüncelere sahip iki kişiyi gayet net artık ekarte ediyorsunuz diyor. Yani aslında hayatınızda o ikilinin samimi oluşu, fitne fücur oluşu, birbirine benzeyişi, artık neyse yani aynı fikre sahip, aynı hareketleri yapacaklar vesaire vesaireleri artık çok net bir şekilde okeysiniz. Yani tamam diyorsunuz zaten. Sen de zaten senden de bu beklenirdi der gibi çıkmış orası.
Şimdi işle ilgili de çok güzel bir yatırım mıdır bu, anlaşma mıdır arkadaşlar? Bir müdür, bir amir, bir büyük, bir patron, işveren, işçi arkadaşınız bilemedim. Ama çok net ya mesela eleman alacaksanız gönlünüze göre eleman olacak. Mesela emekli bekliyorum, tamam o zaman. Çünkü el tokalaşıyorsun sen diyor. Ve sonran çok açık. Peki hangi ay Buket Hanım, bekliyoruz bayağıdır. Ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ekim bittikten sonra Kasım ayı itibariyle iş yeriyle ilgili birisiyle anlaşmış olur, tokalaşırsınız. Önünüzü de açarsınız. Ben zaten çok net bu falda şu enerjiyi aldım. Sizin hayatınızın yani Ekim ve Kasım ayı sıkıntıda. Sonrasındaki döngüye hazırsınız. Yani şey demişsiniz ki şu Ekim Kasım bitsin, Aralık'taki o taksiti ben her şekilde hallederim ama Ocak itibariyle şunu hallettim der gibi böyle belirli bir süre niyetlenmişsiniz gibi. Yani en azından bu bugünkü konunuz buymuş gibi diyebilirim. Şimdi hemen bak diyor ki sen bir anlaşma yapacaksın ve bu anlaşmada aslında her şekilde çok net rahatlamış olacaksın diyor aslında burası. Yani keyfinden, huzurundan ödün vermediğin güzel bir iş hayatın olur diyor. Şu kartı seçmek istedim. Zenginlik kartı çıktı. Sen o ikilinin nasıl davrandığına çok dikkat etmeyeceksin. Siz kendiniz 3 kişi, 3 kardeş, abla kardeş, aile bireyleri bilemedim. Ama onunla alakalı diyor. Bu maddi bolluğa erişeceksin. Bunun daha kaçarı yok. Sonrasında zaten kafayı takmıyorsun diyor. Şimdi erkekten gelen teklif var diyor. Bir anahtar var demiştim. Hatta bireylere sormuş. Sonrasında da önünüzü açmıştınız. Burası diyor ki arkadaşlar, sizin hayatınızda bir erkekten gelecek olan bir teklifle, erkeğin verdiği bir olayla, adımla, yani bir şekilde erkekten geliyor ama o adım. O yüzden o adımla beraber şey yapıyorsunuz diyor. O teklif gelir arkadaşlar. Evlilik teklifi gelir, ev değiştirme teklifi gelir, taşınalım der, uzlaşırlar. Bir şekilde evle ilgili aslında bir anlaşma söz konusu olacak demiş burası. Sadece görebildiklerimi aktarmaya çalıştım. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sabahları ayrı, akşamları ayrı iki bakımda karşınızdayım. Ve gerçekten bunu sizin sayenizde, sizden aldığım enerjiyle ve büyük bir keyifle yapıyorum. O yüzden iyi ki varsınız. Hani çok teşekkür ettiğinizi ve iyi ki varsınız dileklerinizi yazıyorsunuz ya. Her okuduğumda siz de iyi ki varsınız. Asıl siz iyi ki varsınız falan oluyorum inanın. Çünkü çok uzunca bir süredir burada bu şekilde bu platformdayım ve güzel bir bağ kurduğumuza inanıyorum. Çünkü verdiğim yorumlarla alakalı Buket Hanım sayenizde beddua etmez olduk, hayata bakar olduk, şöyle pozitif düşünür olduk vesaire. Bunu sadece video yorumları olarak değil, aksine Mesaj olarak da yazıldığı için net biliyorum. Kişisel olarak da biliyorum artık. O yüzden arkadaşlar ben de işte sayenizde aşabiliyorum. Çünkü hayat hepimizi yormaya yetiyor inanın. Senin derdin benim, benim derdim seninkiyle uymuyor olabilir ama kanayan yürek aynıysa hangimizin derdi daha hafiftir? Bunun bir ölçeri de yapamazsın. Çünkü bir yürek ölçere sahip değiliz arkadaşlar. Diyeceğim şudur ki lütfen ama lütfen ilahi adaleti teslim edin. Ne yaşadığınızı bilmiyorum ama geçecek. Kim ne yaşattıysa bedelini de ödemeden bu dünyadan göçmeyeceksin. Bu durumda aslında şunu yapmak lazım. İlahi adaleti teslim etmek en doğrusu, umudunu yitirmemek en doğrusu, depresyona girmene ne gerek var çünkü. O yüzden sağlık hele yerindeyse, hele bir de sağlığımız hele çok şükür diyorsak, Allah düşürmesin eksik de etmesin dediğimiz için aslında oraları. Bunu da aşacağız çünkü geçmiştekini de zaten bizzat biz aştık, öyle değil mi? O yüzden arkadaşlar tabii ki de ben görebildiklerimi aktardım. Bir sonraki açılıma kadar en büyük zenginliğimiz başta sağlıkla kalmanızı gönülden diliyorum. Herkesin gönlüne göre olsun her şey. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Hepiniz hoşça kalın.